Dolar yirmi üç liraya yükseldi. Ne düşünüyorsunuz?
Ne düşüneyim? Hayırlısı olsun diyorum. Çok üzgünüm.
Daha yükselecek mi sizce?
Yükselecek tabii. otuzu geçecek.
Ne yapacağız peki millet olarak?
Vallahi ben de bilmiyorum. Çok şaşkınız. Çok üzgünüz. Maalesef.
Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
üç beş gün içinde büyük zamlar gelecek yine. Onun korkusundayız işte. üç beş döviz birikmiş, hemen onları T L'ye çevirip ürün almak istiyoruz ki bari oradan biraz kâr edelim. Ama nereye kadar böyle gidecek, devam edecek bilmiyoruz.
Sizce daha artış olacak mı?
Ben otuz diyorum. Temmuz ayının on beşini görmeden otuz lira olacak.
Bence halk olarak pek iyi görünmüyor. Önümüzü göremiyoruz. Çünkü millet şu anda zor durumda, e, kriz yaşıyoruz. Yani birebir kriz yaşıyoruz.
Yükselmesi aslında hiç iyi değil. Dolarla borcu olanlar, dolarla iş yapanlar çok zor.
Dolar oldukça fark etmez. Bizim dolar yükselmesi için turizm daha canlanması için gerekiyor. Yani doların yükselmesi lazım. O da turizm canlanması. Şu anda turizm çok kötü. Aşırı derecede Türkiye'nin genelinde her yerde kötü. Kuşadası, Bodrum, Marmaris her yerde kötü.
Ya bunlar iyi günlerimiz. otuz beş kırk. Hani dışarıdaki insanlar bunları söylüyor. Büyük iş adamları gelip bunları söylüyor. Yani bu millete bunlar da mustahaktır.
Toptancılarda altın bulamamaya başladık. E, fakat şöyle bir durum var. E, altının daha çok yükseleceğini öngördüğü için toptancılar, biz de öngördüğümüz için e, araya makas koyuyorlar. Şu anda altının gramı bin dört yüz seksen dokuz lira. Yani bizim tahminlerimiz e, daha da yükseleceği yönünde. E, tabii altına şu anda, altın her zaman söylediğimiz gibi gene güvenli liman. E, şu anda yatırım yapmak isteyenler her, herkes kârda.